Merhaba One in the Chamber'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One in the Chamber'a kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Şey, Herobrine Chamber sorununda, yani Ceryanterime, Serjanterime, işte o serverda ya One in the Chamber oynuyoruz. Evet. One in the Chamber oynuyoruz. Şimdi ee, yirmi kill alan kazanıyor. Abi what lan, envanter düzeni çok garip. Aa, envanter düzenine bak. Aga envanter düzeni çok boktandı, kusura bakmayın. Şöyle jitter. Güzel. Canımız doluyor böyle, yirmi kill alan kazanıyor, bunu da söyleyeyim. İlk başta ölüş neydi lan, öyle korktum anasını satayım lan, bir şey konuşak dedik ya. Bir şey konuşak dedik ya, hiç konuşturmuyorlar da. Neyse biz de şunu konuşturmak. Kim öldürmüş ki beni acaba? Neyse. Oh! Ya oha ya. Şimdi küt. Ananı kaç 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 beyler kaç. Abi vuramadım ya. Re rekt yedik. Rekt. Get rekt yedik. Ke- kestim. Oo, çok güzel şov. yirmi kill alan kazanacak Herobrine serverında işte. O I T C oynuyoruz yani One in the Chamber. Tek okla böyle Katniss atıyorsunuz herkese. Sonra canınız doluyor. Şeyle bu arada kılıçla tek falan atmıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Bu da öldü. beş kill. Hadi bakalım, çok güzel devam ediyor oyun. Ama çok seviyorum bak. Ben bu mini games'i bayağı oynuyordum da eskiden. Şimdi fazla hiç oynamıyorum. Şimdi girdim yani. Hemen video başladım ilk elle. Hadi bakalım gençler. İkinci de R T vermiş. Onu da bulup kesersek güzel olur. Neyse. Evet şurada arkadaş. Arkadaş. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm öldü. Ee, bir blok hit yapıyorum, bir jitter yapıyorum. Ama büyük ihtimal blok hit yaparım. Başka gelen var mı? Bunu böyle dokuza alsam da envanter düzenimi yapsam da ok atınca gidecek. üçe tekrar gelecek yani. Birini öldürünce, o yüzden. Böyle envanter düzeni olsaymış güzel olur. Abi nereden bildi o benim oradan çıkacağımı? Vallahi benim bile haberim yoktu. Neyse şöyle bir envanter düzeni bokuna sıçayım. Oo, aynı anda kestik. Aynı anda kestik. Neyse. Bu arkadaş da iyi oynamış lan. Bu Bruhnator var ya. Bu reisi bayağı iyi kesmemiz lazım. Çok dikkatli oynamamız lazım. Her yerden headshot yiyebiliriz. Hadi bakalım, inşallah da kazanırız. Abi her yerinize bakmanız lazım ya. Her yerinize bakmanız lazım. Her yere sinsi olmanız lazım oyunda. Şimdi hop bence şöyle. Aha adam. Vallahi adam.
Katniss. Abi ciddi misin? Gördünüz mü? Vurduğum gibi öldüm. Büyük ihtimal arkalanmışımdır. Envanter üzerine de uyuz oluyorum böyle düzelte düzelte var ya. Neyse dur. Şöyle bakıyorum etrafıma. Böyle shift basıp oynuyorlar çünkü bunlar. Aha. Gençler. Alabilecek miyiz? Adam bir tane ten yedi adam. Bir tane vuramadı. Kaç vuruyor lan bu kılıç? Kaç? beş yirmi beş. Dur ses geldi. Her an ölebilirim şu an. dokuz killimiz var. Bruhnatör yetişti. Bruhnatör yetişti. Dikkatli oynamamız lazım. Beni keser başkasını keserse bir de yandık. Beraber oluruz. Beraber oluyoruz. Şurada arkadaş vardı gördüm. Güzel. Birisi yukarıdan. Katniss. Evet. Oo beyler bak şimdi. Burada şov yapmadık mı? Cidden güzel şovdu. Ee, çok güzel. Ah! Gençler ben buna şey de alacağım. Kılıçla da alacağım. <laughs> İki okunuz oluyor böyle. Ok atmazsanız. Arkadaş geldi tekrardan. Selamun aleyküm. Evet. Selamun aleyküm. Dur blokit. Abi no. No. Abi hop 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 kaç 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 kaç. Blokit blokit zamanı. Blokit hop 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 kaç kaç kaç. Evet. Blokit blokit. Yes. Adam doğdu. İzleyin. Aa nereye attım? Nereye attım? No. Aa öldüm. Telefon çalıyor. Neyse dur. üç kill kalmış. Ondan sonra aynı yerde do öldü lan. Bismillahirrahmanirrahim, adam geliyor. Adam bak şurada gençler. Adam beni bekliyor. Aa! Adam atamadı. Adam atamadı. Geçmiş olsun. Öleceksin. Evet güzel. Oha canım niye dolmadı? Vurdu sonra. Öldükten sonra vurdu lan. Makro herhalde. Bir kill kaldı ve G G oluyor gençler. Oyun bitiyor. Aa! Nasıl bir clean up'cı reissin lan sen? G G gençler, oyunu kazandı yirmiye beş, evet. Oha G G yirmi kilo olan kazanıyor. Birinciyiz, evet. Çok güzeldi. Elimde de ok kaldı. Bu da şöyle oyun olsun. Çok güzeldi. Böyle çekerim ara sıra, cidden güzel bir mini memes. <laughs> Adam sövüyor. <laughs> Adam sövüyor cidden. Bakın oyundakiler şunlar. Neyse beni izlediğiniz için teşekkürler. Şurada bak bitireceğim. Tam şu havaalanında. Size beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz daha fazla oıtc için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.